Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başta gördüğünüz o sitenin linkini vereceğim arkadaşlar. Sınırsız takipçi kasabileceğiniz bir site vereceğim arkadaşlar. Bu siteye fake hesapla girmeniz gerekiyor. Zaten video izledikçe öğreneceksiniz. Atlamazsanız hepsini öğrenebilirsiniz. O yüzden videoyu atlamayın. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi videomuza geçelim. Sitemize geçelim daha doğrusu. Arkadaşlar benim açıklama linkine koyduğum, yani açıklamaya koyduğum linke çok devrik cümleler kuruyorum. Açıklamaya koyduğum linke tıkladığınız zaman da sizi bu ekrana gönderecek arkadaşlar. Bu kısma fake hesabınızın adını arkadaşlar, e-posta değil adını koyacaksınız, vereceksiniz. Şimdi yazacaksınız, pardon, ne vermez. Şimdi ben buradan hemen fake hesabımı veriyorum şeyini, adını. Bu şekilde girdi. Bu arada arkadaşlar fake hesabınıza bir tane profil fotoğrafı koyarsanız 3 kat daha fazla kredi alacaksınız arkadaşlar. Buna şifrenizi girin. Evet bayağı evet. Girdim arkadaşlar. Şimdi bu siteden arkadaşlar size neler yapabileceğinizi göstereceğim. Bu arada buradaki bütün kredilerin hepsi yarım saatte bir yenileniyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik. Mesela ben Reels'ime 100 şey atabilirim arkadaşlar. 100 izlenme atabilirim. İşte herhangi bir gönderime 100 kaydetme atabilirim. IGTV gönderime 100 tane işte her neyse onlardan atabilirim arkadaşlar. En güzeli de takipçi olarak 30 tane takipçi atabiliyorum. Tabi ortalama oluyor arkadaşlar. Diyelim 25 de gelebiliyor. 32 33 de gelebiliyor. Bu 25 ile 35 arasında gelip gidiyor arkadaşlar. O sitenin yoğunluğuna göre değişiyor arkadaşlar ama her yarım saatte bir full şey olduğu için diyelim günde ne kadar yaptınız? İşte kaç saat? 6 saat boyunca bunu yaptınız. İşte giriyorsunuz, 2 dakika yapıp çıkıyorsunuz. Nasıl olur? Yaklaşık şöyle bir bakalım. Şöyle bir ben şuradan hesaplayıcından. Şimdi 6'yı 2 ile çarparsak 12 yapar lan. Evet, mükemmel matematik arkadaşlar. 6 çarpı 2 12 yapar arkadaşlar. Yani bunu 12 kere deniyorsunuz 6 saat içerisinde. Ki siz kaç saat diyelim 12'de kalktığınızı varsayıyorum. 11'de yattığınızı varsayıyorum mesela. 11 saat değil mi? Şimdi siz 11 saati 2 ile çarptığımız zaman da bunu normal bir şekilde günde 22 kere yapabiliyorsunuz. Ve 22 kere yaptığınız zamanlarda 22 çarpı hani ortalama diyelim 27 tane takipçi veriyor diyelim. Her hepsinde. Yani günlük 600 takipçi, 590 takipçi kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Ama eğer derseniz işte ben saat kaçta kalkıyorum? İşte sabah namazına kalkıyorum örneğin. Kaçta kalkıyorum? Saat 6.30'da falan diyelim. Hatta 7 desem bana tam 7'den bu yana yapıyorum arkadaşlar. Öyle deyin. 11.30'da yattığınızı varsayarsak. Evet, bayağı bir matematik istiyor.
Bayağı bir 14 saat 15 saat ayakta kalıyorsunuz o zaman. Değil mi? Aynen. Ya işte bunu 20 11'li değil de hani 13'te çarp. 13 lan, hepsinde yanlış yapıyorum arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi 26 çarpı da 27 yaparsak eşittir. Yani günde 700 takipçi vesaire. Eğer bunu yaparsanız günde 700 takipçi kasabilirsiniz arkadaşlar. Yani diyelim şu an yaptım mesela, bak ben şu anda gönderdim diyelim birisine. Girdim şuradan, kullan dedim takipçi kredimi. Kendime gönderebiliyor muyum? Ona bakacağım. Bu değil. Arkadaşlar benim hesabım kilitlendiği için bakacağım şu an kendime gönderebiliyor muyum? Çünkü ben bayağı bir gönderdim kendime. Yok, evet. Arkadaşlar kilitlendiği için göndermiyor benim hesabıma. Çünkü ben bayağı bir gönderdim. Yeni hesap açıp girmem gerekiyor ama onda uğraşmayacağım şu anlık. Size sadece göstermek istiyorum. Cidden çok güzel bir uygulama. Hatta böyle diyelim beğeni gönder diyorum. Mesela şuradan bakabilirsiniz. Kilitlenip kilitlenmediğine yapıştır diyorum. Mesela ben burada kaydetmiştim bir tanesini. Kaç? 10 tane gönderebiliyorum. Ben 20 tane yazayım. Çünkü her zaman arkadaşlar her zaman fazla yazın. Bakın bu işlem yapamazsınız. Hesabınız işte şu an ayın 19'u saat 1'i 22 geçeyi geçti mesela, öyle söyleyeyim. Bakın hali şu an 25 geçiyor ama benim hesabım kilitlendiği için bu her seferinde benim her yazışımda tekrarlanacak. Süresi her zaman tekrarlanıyor arkadaşlar. Sizde böyle olmayacak tabii ki. Siz bayağı bir atabilirsiniz kendinize takipçi. Günde 700 takipçi deseniz. Yani bir haftada 7000. Bir ayda 7, 14, 20, 28. Arkadaşlar 28.000 takipçi kazanabilirsiniz. Bir dakika. Evet, 28.000 takipçi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu cidden bayağı bir şey. Tabii siz bunu bir ay falan kullanmazsınız. Da abartalım. Bir yıl kullandınız diyelim. Kaç? 700 çarpı artı yapıyorum. Allah'ım yarabbim. 700 çarpı 12 hadi. Yok hayır pardon. 700 çarpı 7 4914 takipçi. Bunu da 12 ile çarpalım. Bu aylık oluyor değil mi? Evet. Yok, o aylık olmuyor, bir dakika. Sah 4914. 4914 çarpı 7 arkadaşlar. Aynen. 34.000 takipçi yapıyor haftalık. Eşittir. Şimdi bunu da 4 ile çarparsak yıllık 127.592 takipçi yapıyor. Hani bunun deyin 7592'si çıktı. 100 hani çıkıyor çünkü bunlar gerçek takipçiler arkadaşlar. Hani benim bayağı bir yorum falan da yapıyorlardı. 130.000 takipçiniz var diyelim yıllık, öyle düşünün. Tabii siz bunu yıllık falan yapmazsınız. Direkt pes edersiniz ama istediğiniz kitleye ulaştığınız zaman da bitirebilirsiniz yani. Bu arada benim burnum tıkalı. <clears throat> Burnum tıkalı herhalde benim. Sesim değişik çıkıyor. Hani ben bile fark ettim, öyle söyleyeyim. Yani videomuz bu kadardı arkadaşlar. Burada istediğiniz kadar takipçi kasabilirsiniz. Söylediğim gibi fake hesabınıza girin ve buradan kendi hesabınıza atın arkadaşlar. Ben bir bakayım, yine bir deneyeyim. Olabiliyor mu?
Bu et işaretini silelim. Olmuyor. Evet, çok demin bak hatta altta yazıyor arkadaşlar 30 30 30 3 tane atmışım. Onlar hala yenileniyor. Bakın mesela bunda 31 tane gelmiş. Bazen 33 34 geldi oluyor. 35'i daha görmedim ama bilmiyorum, büyük ihtimalle geliyordur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar bu videonun şimdi şey diyecektim yani böyle herkes bu videoyu yorum atan herkese takipçi atacağım falan diyecektim. Ama atamıyorum. <laughs> Cidden atamıyorum bu arada. Arkadaşlar bir dakika şunu ben bir deneyelim bakalım. Gelin bir Google hesabı açalım. Açabiliyorsam bu videoyu yorum yapan herkese takipçi atacağım. Instagram hesabına koyan herkese. Şuradan gelelim. Başka bir hesap ekle. Yanlış yaptım. Geri gidebiliyorum. Aynen gidebiliyorum. Tamam. Google. Şimdi benden parmak isteyecek. Aynen. Biraz uzun olacak ama kusuruma bakmayın arkadaşlar. Cidden yani bu şey olsun diye. Şimdi ben buradan hesap oluştur kendim için. Eğer hayır hesap oluşturmayacağım. Benim zaten hesabım var. Evet, mükemmel bir yazı. 7 yapalım. Çünkü benim hesabım var arkadaşlar. Şöyle bakmazsınız zaten, ben şey yapayım, burayı keserim. Evet, girdim arkadaşlar. Oldu mu? Oldu sanırım. Bu arada arkadaşlar Ramazan bayramındayız. Oruçlu olan herkese Allah kabul etsin. Orucunu tutan herkese Allah kabul etsin arkadaşlar. Çünkü ben de oruçluyum. Şimdi arkadaşlar ben size şimdi direkt nasıl yapacağınızı zaten gösteriyorum burada. Kendinize fake hesap açın arkadaşlar. Fake hesabınıza geliyorsunuz. Buradan bir dakika. Takip ediyorlar da bakın. Bakın şimdi 800'lü. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü çıkıyorlar. Habere çıkıyorlar. O yüzden olmuyor. Evet, buradan yeni hesap ekledi. Yeni hesap oluşturdu. Bunun ne olacak? Fake nokta hesap nokta 01 olsun. Oluyor mu? Olmuyor. Nasıl olmuyor ya? Neyse şu olsun. Fark etmez. Şifremiz ne olsun? 61 ya da ne 61 ya? Kayıt ama hayır ya, yanlış yere tıkladım. Kaydı tamamlayalım. Şimdi herhangi bir tane şey koyacağım. Kapak fotoğrafı koyacağım. Fark etmez. Profil fotoğrafı pardon. Olursa geç arkadaşım ya. Profil fotoğrafı ekleyelim. Fotoğraf aktar diyelim. Ben Facebook'tan niye aktarıyorum? Ben fotoğraf aktar yazdım. Kütüphaneden seçelim. Evet. Burada öyle şeyler yok aslında ya. Şunu koy mesela. Basmıyor herhalde. Aynen, bir tane seçtim oradan. Ben bunu mu seçtim? Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne oluyor ya? Arkadaşlar tema okeydi. Evet. Profil tıkladım. Profil fotoğrafı. Yeni profil fotoğrafı. Evet, bayağı zorlayacak herhalde. Şöyle. Hadi koy bunu, koy hadi ya. Instagram'a milli hesabıyız arkadaşlar. Koyduk mu? Aynen. Evet, bu kadardı. Şimdi fake hesap 01 18 45. Girelim hemen buradan. Hani diyelim açtınız fake hesabınızı. İşte linke tıkladınız, şu ekrana geldiniz. Buraya ne yazıyoruz? Bir bakayım. Fake hesap 01 18 45. Yanlış mı yazdım? Fake hesabı 01 18 45. Doğru. Şifresini de hatırlıyorum zaten. İsterseniz çalın arkadaşlar, fark etmez benim için. Zaten benim şeyim değil yani öyle. Hayır kanki, onu girmeyeceğiz. Neydi? Bakın yukarıya yazıyor. Tebrikler, profil fotoğrafın olduğu için yine konuşamıyorum. Yeter ya. Yok kanki sağ ol. Şimdi takipçi gönder diyelim. Bunu da göndermem lazım aslında. Kime gönderelim? 30 adlı takipçiye. Evet bakın. Mesela 30 adlı bir şey varmış Instagram hesabı. Oha. 321 bin takipçisi varmış lan. İlk defa görüyorum. Herhalde daha azdı, bilmiyorum. 30 diyelim mesela. Takipçi gönder diyelim. Ha, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Site içinde 2 dakika dolaşıyorsunuz. Ondan sonra atabiliyorsunuz. Ben şimdi bekleyeceğim biraz. Evet arkadaşlar, geldim. Olmuş olması lazım. Aynen gönderdim arkadaşlar. Şimdi ben burayı yenile diye diye arkadaşlar 30 takipçi gidecek. Bu öyle yani siz şey yapın diye nasıl desem. Şimdi mesela bir sonraki tıklıyorum mesela tekrar takipçi gönder. 14'ü 3 geçer arkadaşlar. Görüyorsunuz yukarıda yarım saat geçiyor aradan. Ondan sonra tekrar yenilenecek. Burada bunların hepsi yenileniyor. Yani hepsini istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bu sayede günlük 700 takipçi kasabilirsiniz arkadaşlar. Eğer derseniz hani ben şey yapmak istiyorum, alarm kurarsınız. Tamam mı? Tabii psikopatsanız yani uyurken alarm kurarsınız. Her çaldığında kalkıp bunu takip eder geri uyursunuz. Bilmiyorum, yapanlar olur herhalde. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu sefer de böyle bir site tanıtmış olalım. Çünkü ben bayağı bir uzun video çektim. Bu benim 3. denemem falan arkadaşlar. Çünkü hesaplarımda değişiklikler oldu, bir şeyler oldu. Bu arada arkadaşlar bu fake hesaplar çalınabilir ama fake hesaplar. Kendi hesabınız çalınmaz. Fake hesap kurun. Tekrar söylüyorum. Hani sonra gelip bana abi fake benim hesabım çalındı, benim hesabımı geri al falan. Ben dinlemem arkadaşlar o şeyleri. Fake hesapla giriş yapın diye şu an vuruyorum en sonuna kadar izlediyseniz artık. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımdaki diğer videolara bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü bayağı bir az abonem var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.